Tanıdığı bütün imkanları yok ettiniz. Onun için ateşe gidiyorsunuz. Allah'ın nimet olarak ebedi hayatınızı kazanasınız diye size ikram ettiklerini dünya hayatında harcadınız. Ahiretiniz için bir şey yapmadınız. Ahiretinizi onunla satın almadınız. Hepsini boşa dünya hayatında harcadınız. Onun için cehenneme gidiyorsunuz. Size o ikram ettiklerimizden istifade etmiştiniz. Onlarla nimetlenmiştiniz. Onlardan faydalanmıştınız. Ama onunla ebedi hayatınızı almaya çalışmadınız. Fel yevme tüczevne azabel hun. Artık bu aşağılık azabıyla azaplanacaksınız. Aşağı